Arkadaşlar selam. Videoda bahsetmeyi unutmuşum ama şimdi söyleyeyim. Aklıma gelmemiş video konuşmak. 100 abone geçtik. Hepinize çok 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 teşekkür ederim. Abone olan herkese ve destek herkese. Abone olup şu bildirimleri tüm çekmeyi unutmayın. Ve şu anki videomu likelarsanız çok sevinirim. Çok güzel birbirinden güzel videolarım var şu an gördüğünüz gibi. Yani burada reklam yapmayı unutmuşum. Ve arkadaşlar kendime özel, kendime Discord sunucusu açtım arkadaşlar. Çok yakın bir arkadaşım açtı arkadaşlar. O benden daha iyi bildiği için ben o rolleri falan ayarladım. Gelen herkese rol veriyorum arkadaşlar. Siz de arkadaşlar desteğinizi beklerim. Gelmeyi unutmayın Discord sunucuma. Aşağıda açıklamalarda linkleri var. Açıklamalarda linkleri var. Üstüne üstlük yorumlarda linkleri var. İsterseniz hangisi daha kolay olursa gelebilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar önce Google Play Store'a girip Fly VPN'i indirmeniz gerekiyor. Çünkü bu VPN'de bizim istediğimiz server var yani. İndiriyorsunuz arkadaşlar. İndirdikten sonra da arkadaşlar, ben nerede lan o? Bir dakika dur. <laughs> Bulamadım, ben buradaymış, tamam. Bunu da buraya koyayım. Unutmayayım. Giriyorsunuz arkadaşlar Fly VPN. Ben şu an bağlıyım VPN'e. Şuraya tıklıyorsunuz. Bir dakika dur. Ben o kadar işaretlemişimdir oraya arkadaşlar tabii ki. Dur bir connected, ben bir şey yapayım. Bağlantımı koparayım bir. Kopardım şu an bağlantımı. Tıklayın arkadaşlar, zaten okla gösterdim yere. Buradan Tayland buluyorsunuz arkadaşlar, Tayland. Tayland tıklıyorsunuz. Zaten o bir şey yapıyor. Ne yapıyoruz artık? Direkt otomatikman bağlanıyor arkadaşlar. Bağlandıktan sonra arkadaşlar çıkıyorsunuz VPN'den, kapatmıyorsunuz VPN'i. Bu VPN açık olarak arka planda. Play Store'dan arkadaşlar uygulama bilgisine geliyorsunuz veya uygulamalardan giriyorsunuz. Tüm verileri temizliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra tekrardan Play Store'u açıyorsunuz. Okey. Ben şu an temizlemedim çünkü temizlediğim için daha önce. Sonra arkadaşlar şuraya blurlamışımdır. Yeni hesap açıyorsunuz. Yeni hesap açtıktan sonra arkadaşlar ben aşağıda size bir açıklamalara link vereceğim. O linke tıkladığınız anda arkadaşlar direkt Google Play Store'daki hal versiyona görüyorsunuz. Zaten ben şu göstereyim şu an bir TheOriginMission diye. Direkt buraya geldik yani, hiç yazmak uğraşmayın. Direkt linke tıklayın, anında gelin. Dediğim gibi VPN'i asla kapatmıyorsunuz. Arkadaşlık kalıyor ve yeni hesap açıyorsunuz. Google Play sıfırlayıp sonra buraya geliyorsunuz, indiriyorsunuz. İndirip biraz daha uzun sürebilir çünkü Tayland'ın VPN'i kullandığımız için. Ama değecek yani. 0.90 GB, 99 GB şey var. Yani 1 GB diyelim. 1 GB yer kaplıyor arkadaşlar. Yani bunu da böyle söylemek isterim. Ve Tayland'a bağlan oynarken de Tayland'a oynarken de VPN'i kapatmamanız gerekiyor. Oynarken de Tayland'a bağlı olacağız arkadaşlar. Hadi şimdi gameplay'e ya da işte ilk bakış her ne boksa ona geçelim. Beta'ya geçelim. Yani beta olduğunu unutmayın bu arada. Evet arkadaşlar başlıyoruz şu an, giriyorum oyuna. Bakalım neler olacak. Aha tamam. Gömek yeni geldi. Biraz bekletecek sanırım. Bekleyelim bakalım o zaman. Hop açıldı. O elimde skin'e bak. Çok güzel lan skin. Ne diyor? Yürü diyor. Tamam yürüyelim birader. Tamam dur. Telefon çevirdim arkadaşlar bilerek. Çünkü ben telefonu ters tutuyormuşum. Kulak takılı da. Evet bir dakika ses gelmiyor lan. Lan ses gelmiyor. Ses fullledim ama ses gelmiyor. Şansa bak. Böyle şansın. Ne diyor? Yürü diyor. Abi, ha, şey yap diyor. Sağ sol yap diyor. Tamam onu da yaparız. Sıkıntı yok.
Tuhaf geldi bir ya. <laughs> Ay FPS drop yedim az önce. Tamam vurayım. Tak HS. Ay bir tek drop yedim. Niye drop yiyorum ya? Bu arada arkadaşlar oynamak için bir tık böyle güçlü bir sistemli şeyiniz olması lazım. Telefonunuz olması lazım. Yani en az Snapdragon 620'li bir işlemcili bir telefon ve en az böyle bir 4 GB RAM'li bir telefonunuz lazım. Yani bir tık güçlü bir telefon olması lazım. Böyle eski telefonlara falan giremezsiniz. Kusura bakmayın yani benimle alakalı bir şey değil. Yalnız grafikler çok iyi değil mi? Ve 60 FPS olurum. Bu daha da iyi değil mi? <laughs> Ama arada drop yerim o kötü. Öksürdüm ya. Ay AWP'ye bak çok güzel gözüküyor. Animasyonlar falan da Csgo aynı ha. Bakalım şuraya gel diyor. Gelelim. Ha, scope yok. Ha, direkt basılı tutunca scope açıyormuş. Tamam. Hop HS1. Hop HS2. Hop HS3. Hop HS4. İşte bu çok zevkli. Çok zevkli. Evet tekrar büyükleme ekranı. Oyun çok güzel lan grafikleri falan. Ama ping var arkadaşlar. Çünkü Tayland'dan bağlandığımız için yani bir 300 pingimiz oluyor maalesef. 300 ms ping, 300 milisaniye gecikme oluyor yani diğer şeylere göre. Sen çok işte ping olacak büyük ihtimal. Çünkü sadece Tayland'da var. Herkes Tayland'da girmek zorunda. Bir Tayland'da yaşayanlar daha rahat oynayabilir. İnşallah Avrupa sunucuları veya en azından Türkiye sunucularının gelmesini isterim ama Türkiye sunucu gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bu biraz daha Türklerin ve oyuna verecek o desteğe bağlı ama hayat olmadı bu arada. Dolmadı. Türkiye sunucuları gelmez diye düşünüyorum ama gelirse çok güzel olur. Gelmezse de en azından Türkiye'ye yakın şöyle bir Avrupa sunucuları gelir inşallah. Geldiği zaman ama Standoff 2'den daha iyi olsun abi ya. Standoff 2 sunucular bok gibi yani. Avrupa'ya giriyorum 100 MS. Bunda en azından bir 70 MS, 60 MS falan alayım. 60, 70, 80 o tarzlar alayım. Heh açıldı. Evet. Giriş yap diyor arkadaşlar. Facebook'a giriş yap denedim arkadaşlar. Facebook'a giriş yapacaktım ama Facebook'ta 2-3 defa denememe rağmen giremedim. Facebook'ta da şimdi misafir olarak açtım. Bakalım. Bu ne? Abi hepsi ecnebice yazıyor. <laughs> Taylandça yazıyor. Hiçbir şey anlamıyorum şu an. Rastgele tıklıyorum. Bak ses de gelmiyor oyundan ya. Neden böyle? Ses full ama. Allah Allah. Dalga mı geçtin canım? Ayarlara bakayım. İngilizce var mı? Allah Allah. Hassasiyet biraz kesin. Burada ne var? Bunlar ne oğlum? Ben bunu beğenmedim. Sağdaki mi yapsam acaba? <laughs> Abi şu an hiçbir şey anlamadım. Dur her şey yabancı dilde. Şunu ben bunu yapacağım bu arada. Editleyebiliyorum. Aa editleyebiliyormuşuz bak bu güzel. Yani olmaması saçma olurdu. Bakalım bir. Şöyle. Oğlum ne bakacağız? Nerede bu? Aa dur ne oluyor? Attı. Reconnect falan bir şey dedi. Ne oluyor oğlum? Tekrar gir bakalım.
Ya abi video çekerken şöyle bir şey başıma gelmesin ya. Kesmeyeceğim buraları bu arada, görürsün ne olduğunu görürsün. Ben de anlamadım. İnternetle ilgili bir şey büyük ihtimal. Aynen internetle ilgili bir şeymiş. O zaman ben birkaç defa deneyeyim, inşallah tek de düzelir yani. İnternet şey yapayım bari, ben bir internet aç kapı yapayım bari. Evet kadar internet aç kapı yaptım geldim. Şimdi tekrardan girdim oyuna. Şimdi hala ecnebice. <laughs> Ecnebice diyorum ama zevkli oluyor deyince. Havli çünkü. Oğlum İngilizce nerede ya? Allah Allah. Evet kadar tekrardan geldim şimdi. İngilizce buldum. Onu falan göstereceğim. Ama ondan önce bir kontrollerimi falan ayarlamak istiyorum sizle beraber. Şöyle bir gireyim. Kontrolleri arkadaşlar ayarlı, buraları hızlandırırım. Evet arkadaşlar, kontroller de ayarlandı. Güzel oldu. Hoşuma gitti. WhatsApp'tan mesaj'a gelip duracak bir Allah'ım yarabbim. <laughs> Bakma mesaj atıyorum lan, videodayım. Şöyle arkadaşlar nasıl İngilizce yaptığını şimdi göstereceğim de bir dakika dur. Buraya bakayım. Burada basic varmış. Basic tarafında sağ sağ şeyler var. Bu AVM'yi scope açarak ben kendim scope açmak istiyorum. Onu yapamaz mıyız? Ayarlayamaz mıyız ya? Keşke Türkçe olsa. Türkçe, inşallah Türkçe dilde gelir ileride. Şunu şöyle yapsam. Burayı bak, şunu değiştirsem olacak, değiştiremiyorum. Ben değiştirmem anlamadım. Çok saçma. Altta sensitivity var arkadaşlar şöyle. Onun altında display var. Gördüğünüz gibi ekran şey var işte. Güzel. Ben ellemeyeceğim buraları. Bir scope ayarladım. Scope'u şey yaptım. Statik yaptım. Statik yapmam öneririm. Kırmızıya ayarladım bir de rengini. Ellemedim onun dışında. İngilizce burada arkadaşlar Universal da var. Dur bir dakika, şuraya sesini az kısım çok fazla geliyor. Universal'da İngilizce var. Oraya tıklayabilirsiniz. İngilizce oraya yapıyorsunuz. Söyleyeyim. Aa bak tekrar disconnect dedi. Reconnect dediğini göstersem atmadı ya, atmadı. Şimdi o zaman ne yapalım? Aa kasa vardı. Doğru, kasa. Ben bir Events diye bir şey var arkadaşlar. Events'ten kasa aldım. Kasa verdi birkaç tane oyun. Herhalde beta'da olduğu için. Size de bu arada girmenizi tavsiye ederim. Hadi bakalım açalım, açacak. Çok zevkli lan kasa açması, CSGO gibi. P90 verdi ve skin güzel gözüküyor. Skin güzel gözüküyor. Şimdi bunu da açalım bakalım. Bunda ne verecek? Eldiven mi? Ya sen şaka mı yapıyorsun ya? Maroin Manani. Maroin Manani abi, bu ne? Eldiven verdi. Çok iyi. Çok iyi abi. Eldiven eminim ki değerli bir şey olacaktır yani. Çok para yapar büyük ileride. Çok iyi abi ya. Ben bu hesabı artık yani bağlamam lazım. Misafir olarak girmemem lazım. Ya bu mehmiş, fena değil de. Ya eldiven verdi ya. Boru değil. Başka yok mu? Ha, varmış, tamam. Devam edelim o zaman. Eldiven verdi ya. Çok iyi.
Başka ne verecek? FAMAS verdi. Fena değil. Güzel gözüken bir FAMAS. Kullanırız. Bakalım şunu da açtık. Bakalım hadi güzel bir şey, hadi güzel bir şey. Bu ne lan? UMP mi verdi? Tamam, UMP de kullanırız. Sıkıntı yok. Devam ki. Aç bakalım bir tane daha. Yok mu? Bitmiş abi. Bitmiş lan, pardon. <laughs> Bir de şöyle bir şey de var. Bu büyük ihtimal daha az değerli bir kasa. Bir tane çıkarsa mükemmel olur biliyorsunuz yani bu videoda. Bu neymiş? Aa, sevmedim Uzi. MP5 mi MP7 mi? Yani boş oyunun ismini unuttum çünkü. Bu oyun nasıl çıktı hakikaten ya? Oy, bu da güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Bazen ben bunu kullanırım. Çok sevdim. Bu oyun nasıl çıktı ya? Valve nasıl izin verdi böyle bir şeye? Ya ilk başta Valve'yle anlaşmışlar sanırım Steam'le ama şimdi değişik oldu. Bu arada oyunda Revolver falan var arkadaşlar. Revolver falan da eklemişler. Çok güzel yani. Bakalım. Ah be! Onu da söyleyin keşke kırmızı şey turuncu skinde. Kesin çok değerli bir şeydi. Neyse, sağlık olsun bakalım. Hadi. Dur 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 dur. Dur ya, dur ya, dur işte, dur dur ya. Of. Kaçtı. Acaba skin satma falan market olacak mı? İnşallah olur. Ya bak yine kaçtı. Şansa bak. İki tane değerli şeyin arasından kaçtı gitti ya. Başka ne var? Bakalım. AK çok iyi. Bak pembe, bir de pembe güzel. Pembe CSGO'da da güzel, burada da güzel. Abi CSGO'ya çok benzetmişler lan. Bu kadar benzemez yani. Zaten aynısı olmuş lan. Çok CSGO Mobile olmadı. CSGO Mobile. Ben bu oyundan çıkmam artık. Critic Ops oynarım arada ama Critic Ops fazla oynamam yani. Bundan fazla oynarım. <laughs> Bakalım. Şöyle bıçak da verse çok güzel olurdu ya. O skin'de şunu da kullanalım. Ben bunları kullanayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyun ücretsiz karambit veriyor. Şeylere özel. Beta kullanıcılarına özel. Siz de girin hep hızlı alın derim. İleride değerlenir. Evet arkadaşlar. Şu an bıçak çıkmadı ama belki ileride verir. Güzel. Şöyle göstermiş oldum kısaca. Bir bakalım Events'e başka kutu var mı? Geç geç. Şurada bir şeyler varmış. Aa, kutu var. Çok güzel. Çok iyi. Çok iyi. Maro in Manani yani. Onu da alalım. Evet. Altta ne varmış? Bir şey yok burada. Ha, üsttekiler mi? Tamam dur. Ben çıktım yanlışlıkla. Ha, oğlum ne oluyor? Ha tamam, şunlar şunlar tamam, şunları aldım lan, tamam. Biraz geç yüklendi. Şöyle geçelim bakalım. O sandıkları da açalım. Tıkla. Karakter verebiliyormuş bunda. Karakter verme imkanı varmış. 10 tane direkt açtım arkadaşlar. Karakter verdi işte, şans ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Çok iyi ya. Karakter verdi. Karakter verdi. Çok iyi. Çok iyi. İşte bu. İşte bu. Siz de indirin arkadaşlar. Baya baya her şeyden veriyorlar çünkü beta kullanıcısı olduğumuz için, daha beta da indirdiğimiz için ileride değerlenecek bunlar arkadaşlar. İleride pahalı olacak yani bunlar. Para isteyecek hep böyle. Karakter falan hep beleş olmayacak böyle, anladınız mı? Şu an şansınız yüksek. Büyük bir bıçak falan da verirler de.
Şöyle şu AP falan da kullanayım. Birkaç şey daha kullanayım arkadaşlar. Ben bir tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, kullanılacak skinleri kullandım. Equip yaptım hepsini. Mükemmel İngilizce nasıl söyledim ama. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir de şey yapalım. Maç girelim. Ne girelim? İmha girelim. Şu imha sanırım. Ama kaça kaç lan bu? Baya şey. 8-8'miş olmaz. 5'e 5 girelim arkadaşlar. Galiba harita seçemiyoruz çünkü tıkanmıyor. Rastgele veriyor sanırım. Neyse tamam, o zaman fark etmez. Şey neymiş? Tamam. Alttaki değişik bir şeymiş Kasuel'de. Neyse başlattım. Buraya attı bizi. Bir daha başlatalım. Tamam. Oyun bulacak sanırım şimdi. Ya şu ping meselesi olması çok zevkli olur arkadaşlar. İnşallah şu ping meselesini ayarlarlar. Ve optimizasyonu biraz daha geliştirirler. İşte birkaç tane daha, birazcık daha yenilik getirirler. Bir de auto aim'in kalkması lazım arkadaşlar. Auto aim çok kötü bir şey. Yani kötü bir şey değil de o zaman adaletsiz oluyor yani. Aim iyi oynanlar oynamıyor. Yalnız grafikler çok iyi abi ya. Dur şu parlaklığı fullleyeyim, daha rahat oynayayım. Grafikler çok iyi abi. Dur bakayım. Şu an daha ısınma durumdayız arkadaşlar. Ne yazıyor? Burn up. Sen ısınmadım yanlış bilmiyorsam. M4 var lan, ben böyle skin koymamış mıyım? Koymuştum abi. Eldiveniniz çok iyi yalnız bu arada. Kendimi Unlost gibi hissettim yani. Elden çıkınca mağara oyun bana ne? <laughs> Edit bir dakika, şu şeyi şunu şuraya alayım. Şöyle bir şeyler yapayım falan filan. Çünkü hani gösteriyoruz ya, animasyon gösterme. Ben bunu bir de videodan sonra tekrar oynadığımda değiştiririm. Daha rahat bir şeyler yaparım kendime göre. Bu arada PUBG oyun konsoluyla oynuyorum. Yani şey fotoğrafını koyarım belki üşenmezsem. Üşendiysem de koymam.
Flawless victory.
Ya şöyle bir gidelim. Şu anda başlamadı sanırım. Başladım lan, başlamış sanırım. Başlamış başlamış. Silah almaya gerek yok çünkü CT tarafındayız. CT'de gerek var mı? Yok. USP almamışım yalnız ben CT'de ya. P250 var elimde şu an. Hop bir tane gitti. Şöyle bir şarjör değiştirdim. Abi bıçak lazım ya. Bu bıçak olmadı. Ben bu bıçak takıntım var benim ya. Her oyunda bıçak takıntım var. Her FPS oyunda ben bıçak istiyorum böyle bir tane. Neyse. Rakipte bir kişi kaldı şu an. Rakip tek kişi kaldı ve bitti. Çok hızlı bitti lan. Helal olsun, takım iyi oynuyor. Bu video bayağı uzun olacak sanırım. <laughs> Bir 15-20 dakika olacak herhalde bu video. Atması zor olacak demektir burada benim için. O yüzden bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Reklamını da yapayım şöyle. DC kanalına gelin arkadaşlar lütfen. Ara kişi bırak. Bir de size desteğinizi bekliyorum. Reklamı yapmasam olmazdı burada. Neyse çıkalım şuradan. Bir silah vakti geldi.
Let's get started.
Geldi de alam dur. Silah almayı unuttuk ya. Silah vakti geldi diyorum da aklım başka bir şey gitti bir an. Ne alalım lan? M4'ümüzü alalım aga. Başka ne var? Zırh alalım bir. Bir de imha şey alalım. İmha kiti. Run. Bıçak çok iyi. Abi bütün amaçlar aynı ya. Çok iyi oğlum. Csgo oynamışım gibi hissediyorum ama mobil. Csgo. Adamlar Origin Mission çok güzel yapmışlar ya. İnşallah ban yemez bu. Yemez büyük ihtimalle. İnşallah düzgün olur abi. Çok iyi olur ya. Çok sevdim oyunu. AP alsam mı acaba? Neyse boşver. Zırh falan. Bomba alacağım lan. Bombaları da deneyelim bir.
Planning leads to flawless victory.
Flash bombası aldım bir tane, bakalım atalım. Fazla bomba almak istiyorum çünkü bomba oyuncusu değilim fazla. Geçen dün CSGO girmiş. Dün internet kafede CSGO girmiş. İnternet kafe açıldığında bayağı sarmıştı.
Flashbang.
Bu da çok güzel oldu. Bakalım kör olan var mı? Yok. Şöyle gidelim bakalım. Adam çıktı. Helal lan, bizimkiler öldürdü.
Ready for your defeat?
Hop, onu da ben alırım. Alamadım. Çok iyi oğlum oyun. Bütün her şey çok iyi. Şu an pek konuşamıyorum da fazla. Yani konuşamam ama konuşamıyorum. Çok konuşacağım şu an, vazgeçtim. <laughs> Adam var mı? Map'i de bilmiyorum. Şu map Mirage mıydı neydi? Şu an oyunu bilmiyorsam, yanlış bilmiyorsam Dust 2 var. Mirage var. Bir tane daha map var ama map'in ismini unuttum. 3 tane map var arkadaşlar yanlış bilmiyorsam oyunda. Bu Mirage değildi sanırım ama Mirage de olabilir. Emin değilim. CSGO map'leri fazla bilmiyorum çünkü CSGO oynamıyorum. Yani CSGO oynuyorum. İyi oynadığımı da düşünüyorum. Ama yoldaş giriyorum genellikle. Daha zevkli yoldaş. Hatta ileride belki bir tane yoldaş videosu gelebilir.
Ready? Let's get started.
Ama artık ben sırf bu oyunu oynuyorum abi. Bak söyleyeyim size, bu oyundan çıkmam. Bir de MS olsa düzgün olsa MS. Grafikler çok iyi abi, görüyorsunuz yani. 60 FPS alıyoruz. Şu animasyona baksanız abi, çok iyi.
Nice shot.
Şeydeki CSGO'daki animasyonla aynı.
Ready for your defeat?
Şarjörünü değiştirelim. Başka var mı adam? Yok. Ha orada var, gördüm. Onu da alırım abi ben. Aa öldü. Bana bırakın be. Bana bırakın. Animasyon çok iyi abi. AWP'den animasyon abi çok zevkli oyun. Tam Standoff 2, Critical Ops falan unutun. En iyisi bu abi, en iyisi bu. Valorant Mobile de geliyor yakında. Onu da oynarız abi. Oy animasyona bak abi ya.
Flawless planning leads to flawless victory.
Animasyona düştüm yalnız. Bana düşmeyen de ne bileyim yani. Gitsin kumda götür oynasın falan demişim. <laughs> AWP time. Bakalım. Tak. Lan ölmedi. Nasıl ölmedi? Tak. Lan.
Nice shot.
Adam ölümsüz çıktı Rıza baba. MS farkı da var tabii birazcık.
Grenade.
Şöyle bir flash atalım. Ha bombaymış lan o falan. Şey film bir tane flash atalım. Ama şey baş bitti abi. Bizim takım çok iyi oynuyor.
I can't see.
Haksızlık değil mi bu? Olmaz böyle şey. Yoksa takım değiştirdik. Karşıya geçtik. Elimizdeki silah neydi lan? Bu silah ismini unuttum. Sana fikirde G22 ama dur bir dakika. Glock doğru, Glock. Ben bir CZ alacağım arkadaşlar. CZ. Ay, animasyonlar aynı ya. Uf, çok iyi. Mobil adamlar yapmışlar yani. Çok iyi abi. Bıçak falan da aynı. Şeydeki CT, T bıçak farkı var ya. Adam var orada. Hemen gelelim kardeşim, hemen gelelim. Ay, aşağı düştüm lan. Lan ne oluyor? Mağara oyun bana ne? Ha çıktım tamam. Dur. Dur öl. Lan. Ölsene oğlum. Tak tak. Tak öl. Mermi bitti anasını satayım. Dur bana silah lazım. Şunu alayım. Hop. Bunlara mermi yokmuş. Ağzına sıçayım ya. Bunlara mermi yok. Ne bakacağız? Gel lan buraya, gel gel bıçaklayacağım, gel gel.
Hop ölsene, dur, bıçak atmıyor, bıçak atmıyor, bıçak atmıyor. Ya ben öldürdüm galiba onu. Oy bu bıçaklarım çok kötü. 6-0'da böyle yapmış olduk. 6'da bitiyormuş demek ki bu imha modu. Büyük bir bu rekabetçi falan değildi. Normal bir imha modu falandı. 6-0'da bitiyormuş arkadaşlar. Zevkli, bayağı güzelmiş. Grafikler falan da bayağı güzel. Akıcı da. Main'e dönüyoruz şu an sanırım. Abi çok iyi ya. Siz oynamanızı tavsiye ederim. Eğer iyi bir telefonunuz varsa oynayın derim. Çok zevkli. İnşallah 120 FPS desteği falan da gelir yani, böyle bir kaliteleşir. Ve inşallah şey de banlarlar yani. Hile çıkmaz ve yani çıkar hile de yapacak bir şey yok çünkü her oyun hilesi çıkar. Ama bunu en azından hileye karşı bir savunma sistemi oluştururlar ve ayrıca inşallah emülatörleri de banlarlar. Emülatör oynamasınlar abi. Haksızlık olur. Öyle bir deyim benim. Evet, son video bu kadar. Bay bay.